Merhaba arkadaşlar, ismim Yusuf Bağcı. Bugün sizlere dijital ve mekanik zaman saatlerini, bunların nerelerde kullanıldığını, hangisini almamız gerektiğini ve Ocak 2022 itibariyle fiyatlarını anlatmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, bunlar hem dijital hem mekanik hem de astronomik olan zaman saatlerinin temel özelliği, prize taktığınız bir aleti günlük veya haftalık belli bir zaman diliminde otomatik olarak çalıştırıp sonra yine istediğiniz saatte zamanda otomatik olarak kapanmasını sağlarlar. Bunlar şimdilik 3 çeşit, belki daha fazla vardır ama ev kullanımına uygun olarak 3 çeşit olarak biliyorum. Birincisi bu şekilde olduğu gibi mekanik olanlar, mekanik zaman saatleri. Diğeri şu ikisinde olduğu gibi dijital olan zaman ayar saatleri. Bir diğeri de elimde yok, o yüzden ekrandan göstereceğim. Şu şekilde olduğu gibi astronomik zaman saatleri. Aslında bu da dijital fakat bu panoya takılıyor ve bunların artısı gün doğumuna, gün batımına göre veya 5 vakit namazlarda namaza göre, bazılarında yok bu özellik, bazılarında var. Ona göre açılıp zamanı açıp kapatıyorlar. Takılı olan malzeme neyse veya buna bağlı olan ısıtıcılar olabiliyor, bunlar neyse. Bunlar nerelerde kullanılır, neden kullanılır? İş yeri tabelalarında, akvaryum ısıtıcılarında ve filtrelerinde, cep telefonu ve laptop şarjlarında, özellikle geceleri yangın riskine karşı, şarjlı matkap ve el aletlerinde, şarjlı süpürgelerde, manuel fırınları otomatik hale getirmekte veya zaman ayarlı hale getirmede, bağ bahçelerdeki sulama motorlarında, hırsızlara karşı önlem olarak da kullanılabilir. Diyebilirsiniz ki laptop, cep telefonu veya şarjlı süpürgeler veya diğer şarjlı aletler şarj bittikten sonra devreyi kapatıyor. Evet, böyle bir şey var. Fakat bütün cihazlarda bu özellik yok. Öyle olsa bile sadece pili korumak amaçlı değil de yangın çıkartabilen, yani sen yangına sebebiyet verebilen şarj adaptörlerini korumak amaçlı, yani yangın önleyici amaçlı da bunları kullanabilirsiniz. Ayrıca laptoplarda, telefonlarda ve şarjlı süpürgelerde her ne kadar lityum pil olsa da bunların bir belli şarj döngüleri var. 500 döngü, 1000 döngü gibi. Bu döngü aşıldıktan sonra bu piller ölmeye, performansları kaybolmaya başlıyor. Bunları kullanarak 1-2 yıl gitmesi gereken bir pili, bataryayı ömrünü 4-5 yıla kadar, 5-6 seneye kadar uzatabilirsiniz. Ben bizzat tecrübe ettiğim için bunu söylüyorum. Şarjlı süpürgem vardı. Samsung şarjlı süpürgem. Normalde 1-2 yılda bunların pilleri performans kaybına uğruyor. Ölüyor demeyelim de performans kaybına uğruyor.
Bunu ben şeyle kullandım, zaman saatiyle, şu zaman saatiyle kullandım. Günde 1-2 saat şarj ediyordum. Normalde 1-2 sene sonra performans kaybı yaşaması gereken batarya 5-6 sene verimden düşmeden tam performans ile çalıştı ve o şekilde kullandım. Ki bu şarjlı süpürgelerin özellikle şu anki fiyatları çok yüksek. 600 lira 1000 lira arasında fiyatları değişiyor. Laptoplar da bu şekilde. 400 liradan başlıyor. Yani döngüyü azaltıyorsunuz burada. Şarj döngüsünü azalttığınız için pillerin, bataryaların ömrü, performansı uzuyor. Gelelim <clears throat> mekanik zaman saatlerine. Bunlar arkadaşlar piyasada en çok bulunan modeli bu. Bir de şu var. Bu yarım saatlik, bu 15 dakikalık model. Yani her saat diliminde 4 kere 4 tane tırnak var ve 15'er dakika olarak çalışıyor. Bunlar mekanik olarak çalışırlar. Yani içlerinde bildiğiniz saat motoru vardır. Bakayım sesini duyabilecek miyiz? Bakalım. Bakın. Sesini çok rahat duyabiliyorsunuzdur. İçinde bildiğiniz saat motoru var. Bu saat motoru bu şeyi döndürüyor. Ve şuradaki tırnak, şu beyaz tırnak açık hale geldiği zaman şunları itiyorsunuz ileriye. <clears throat> Şu beyaz tırnak yukarı doğru itildiği zaman devre açılıyor. Devre yandığı zaman ışık yanıyor. Bunlar bu şekilde. Önce saati ayarlıyorsunuz. Şuradan saatini ayarlıyorsunuz. Saat kaç diyelim ki şu anda 14. Şuradan 14'e getiriyorsunuz. Ondan sonra da açıp kapatacağı zamanı ayarlıyorsunuz. Şu tırnakları ileri ittiğiniz zaman, şuradaki tırnaklar var bakın. Şöyle bakayım nasıl, şurası daha iyi görünecek herhalde. Şundan göstereyim, şu daha iyi. Aynı şey. Şu tırnakları ileri ittiğinizde devre açılıyor arkadaşlar. Geri ittiğinizde ise devre kapalı. Yani şu anda saat 14. Atıyorum 16'da açılıp 18'de kapanmasını istiyorsanız bu şekilde 14 ile 16 ile 18 arasını açıyorsunuz. Diğer zamanları kapatıyorsunuz ve bunu fişe taktığınız zaman böyle tıkır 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 bir ses duyuluyor. O saatlerde bu çalışıyor. Yani temel olarak hepsinde sistem aynı. Bu çentikleri ileri ittiğiniz zaman devre açıktır. Yani prizde elektrik vardır. Çentikleri kapattığınız zaman, yukarı doğru ittiğiniz zaman devre kapanmıştır. O esnada prizde elektrik yoktur. Bunların fiyatları arkadaşlar 60 liradan 100 liraya kadar çıkıyor. Şu aralar büyük bir fiyat dengesizliği var. Kiminde 60 lira, kiminde 50 lira, kiminde 100 lira, 150 lira değişik fiyatlar var. Avantajları bunlar arkadaşlar. <clears throat> Bunlar çok kolay ayarlanabiliyor. Yani hemen tırnağınızla veya bir kalem yardımıyla şuradaki çentikleri ileri iterek, geri iterek açıp kapatabiliyorsunuz. Günlük olarak <clears throat> ayarlanabiliyor.
Bir de avantaj olarak çok fazla kombinasyon seçeneğiniz var. Yani istediğiniz kombinasyonda ayarlayabiliyorsunuz. Açık, kapalı, hangi saatte, hangi zaman diliminde 15'er dakikadan başlıyor. İstediğiniz ne kadar kombinasyon ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca yine manuel olarak hemen devreye sokup çıkarabiliyorsunuz. Şurada şu en çok şu piyasada olduğu için şundan göstereyim. Şurada yan taraftaki butonu var. Şurada saat butonunu görüyorsanız otomatik moddadır. Yani ayarladığınız programlar açılır kapanır. Şunu ileri ittiğiniz zaman sürekli açık anlamına geliyor bu. Prizde sürekli elektrik var demektir. Hemen şuradan göstereyim bakın. Şu anda prizde elektrik var. Zaten şuradaki tırnağa dikkat edin bakın açık. Yani yukarıda. Bunu indirdiğim zaman oradaki beyaz tırnak yerine gelecek. Ve otomatik bakın hem ışık söndü hem burası kapalı hale geldi. Bu tırnak şuradaki aşağı doğru itilmiş tırnaklara geldiği zaman şöyle yandan göstereyim bakayım. Evet. Şuradaki oraya geldiği zaman bakın şöyle çeviriyorum. Oraya geldiği zaman o tırnak kalkacak. Bakın kalktı. Devreye elektrik verdi. Geçtiği zaman kapandı. Tabii bu şekilde hızlı çalışmayacak bu. Ben sadece size göstermek için söylüyorum. Normal 24 saat üzerinden bildiğimiz saat olarak çalışıyor. Avantajları bu şekilde. <clears throat> Dezavantajları sadece şunlar, şu 3 tanesi, yani bu tipte olanlar, mekanik olanlar sadece 24 saat bazlı olarak çalışıyorlar. Haftalık veya belirli günlere ayarlayamıyorsunuz. Dolayısıyla bir dezavantajdır bu. Ayrıca bunlar elektrik kesintilerinde duruyor arkadaşlar. Çünkü içindeki devre, yani saat elektriğe göre elektrikten güç aldığı için elektrik kesintisinde bu duruyor. Dolayısıyla zaman sapmaları oluşuyor. Ayrıca bunlar da arkadaşlar hassas ayar mümkün değil. Test ettim. Özellikle şunda her bir açık olan devrenin 15 dakika olarak açık kalması gerekirken bu tam olarak 25 dakikaya kadar çıkıyor arkadaşlar. Yani 10 dakikalık bir sapma var. Bundaki her bir tırnağın 15 dakika olması gerekirken 25 dakikaya kadar çıkıyor. Bunu göz önünde bulundurun. Yani 15 dakika olarak aldanmayın. Kapalı olduğu zaman da ise, yani diyelim ki şurada iki tane tırnak var bakın. Bir açık, bir kapalı, bir açık. Bu şekilde kapalı olan devre ise yine 15 dakika kapalı kalması gerekirken sadece 5 dakika kapalı kalıyor. Dolayısıyla hassas ayar mümkün değil. Ayrıca saati de hassas olarak ayarlayamazsınız. Örneğin şu anda saat 14.18. 14.18 mümkün değil. 18'ini ayarlayamazsanız yani 3-5 dakika veya 5-10 dakika sapma olacaktır. Bakın 14'e getiriyorum. Ondan sonra 15 var, 30 var, 45 var. Yani 14-18 şu 15'e doğru getirmem lazım. Belki 20 oldu, belki 15 oldu. Hassas ayar mümkün değil. Hassas ayar lazımsa, dakika sizin için önemliyse bunların dijital olanlarından almanız gerekiyor. Gelelim dijital olanlara. Bunlar da aynı zaman sisteminin dijital olanları. İçinde dijital saat var.
Bu elimdeki şu görmüş olduğunuz 8 programlı model, şu ise horoz dijital olan 20 programlı model. Tabii bu biraz daha program sayısı yüksek olduğu için daha avantajlı. Bunlar da arkadaşlar 100 liradan başlıyor fiyatları. Ocak 2022 fiyatları 200 liraya kadar yine değişiyor. Çok büyük bir uçurum var fiyatlar arasında. Bunlara birkaç yere bakmadan almayın. Bunların avantajları arkadaşlar. Bunlardan farkı olarak günlük, haftalık olarak ayarlanabiliyor. Günlük değişik programlarda ayarlanabiliyor. Hafta içi, hafta sonu olarak ayarlanabiliyor. Ve bunların en güzel tarafı elektrik kesintisinde bunların ayarları bozulmuyor. Çünkü içlerinde şarjlı pil var. Zaten bakın şu anda prize takılı değil ama çalışıyor. Neden? İçinde şarjlı pil var. Şarjlı pil olduğu için yapmış olduğunuz ayarları bir hafta, 10 gün, 15 gün arkadaşlar elektrik kesik kalsa bile ayarlar silinmiyor içinden. Dediğim gibi haftalık, günlük, hafta içi, hafta sonu gibi belirli kombinasyonları var. İstediğiniz zaman dilimlerini 1 dakikadan 23 saat 59 dakika aralığına kadar ayarlayabiliyorsunuz. Önce saatini ayarlıyorsunuz. Saat ayarlamadan mümkün değil. Sonra da programın aktif olacağı günleri veya günü seçiyorsunuz. Mesela bunun saatini ayarlamak için clock tuşuna basılı tutuyorsunuz. Sonra day tuşundan günleri değiştiriyorsunuz. Hour tuşundan saatini değiştiriyorsunuz. Min tuşundan da dakikasını ayarlayabiliyorsunuz. Daha sonra timer moduna basarak da işte 17.46'ya ayarlamışım birinci programın açılışını. Bir dakika sonrasına ayarlamışım kapanışını. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunların arkadaşlar en önemli tarafı çalışmaları için bakın burada manuel off yazıyor şu anda. Otomatik modda olması gerekiyor. Şu auto mod. Bunda da aynı şekilde auto yazması lazım. Bunda orta kısımda otomatik modda olmaları gerekiyor. Değilse bunlar ayarladığınız programlarda çalışmaz. Bunların da yine manuel ve manuel açıp kapatma tuşları şuradaki de olduğu gibi şu anda manuel açık, manuel, otomatik mod, manuel kapalı. Yani devreden prizi, elektriği kesiyor. Bunların dediğim gibi bu 8 programlı, 20 programlı. Bunda ayrıca geri sayım özelliği de var. 20 programdan hariç ve ayrıca random modu var. Yani günlük belli saatlerde kendi içindeki başka bir programa göre açıp kapatıyor. Herhangi bir resetlenme olayı olmuyor arkadaşlar. Burada ben bir aydır kullanıyorum. Muhtemelen resetlenenlerde ya içinde pil yoktur ya da içindeki pil bitmiştir, ölmüştür. O yüzden resetlenebilir. Dezavantajları nelerdir? Manuel olanlara göre ayarları biraz daha zahmetli. Zor değil, zahmetli. Yani çünkü her programı ayrı ayrı yapıyorsunuz. Dolayısıyla biraz daha zahmetli. 8 program yetersiz kalabiliyor. O yüzden 20 program almanız da biraz daha iyi olur. Ayrıca ayarladığınız programları arkadaşlar aklınızda tutmanız lazım. Yani 8 tane program var ya bunda. Ayarladığınız program diğer programa çakışmamalı. Yani 8 ile 10 arasına ayarladıysanız birinci programı, ikinci program bu saatlerin dışında olmalı. Örneğin birinci programda 8'e ayarladınız açılışını, 10'da kapansın dediniz. Ama bunu unuttunuz, başka programda Saat 6'da açıp 9'da kapansın derseniz 9'da kapanır. İlk program 10'da kapanacağı yerde 9'da kapanacağı için bir saatte bir kapanma farkı olur. Dolayısıyla zaman çakışır. Önemli durumlarda zararlara yol açabilir veya maddi kayıplara yol açabilir. Bunlara bir şey olmaz. Bir yangın mangın çıkarmaz fakat farklı buna bağlı cihazlarda farklı şeyler olabilir. Bunlara dikkat etmeniz lazım. En iyisi bir kağıda yazıp ayarların çakışmamasını sağlamak. Bunun biraz ekranı küçük ve görüntüsü biraz daha zayıf. Bunun da ayarı şuna göre biraz daha zahmetli. Yani çok büyük bir problem değil. Astronomik zaman saatleri bunlar da arkadaşlar elimde yok. Sadece şöyle ekrandan göstereceğim. Gün doğumu ve gün batımına göre veya bundan bağımsız olarak ayarlanabiliyor. Yani şunlar gibi de ayarlanabiliyor. Ayrıca gün doğumuna bağlı, gün batımına bağlı ayarlanabiliyor ve en büyük farkı bunlardan, bunlar panoya takılıyor. Yani bizim yapabileceğimiz şeyler değil. Elektrikçinin takması gerekiyor. Elektrik trafolarında sokak lambaları için kullanıyorlar veya minarelerde veya cami ışıklandırmalarında bunlar arkadaşlar gün doğumu, gün batımına göre ayarlıyorlar ve cami ısıtmalarında 5 vakit olarak cami ısıtmaları çalışıyor, yerden zeminden ısıtmalar, elektrikli olanlar bunları ayarlıyorlar. O şekilde takılıyor. Bunların fiyatları ne kadar diyecek olursanız 500 liradan başlıyor. İç özelliğine göre, markasına göre 1000, 1500, 2000 liraya kadar çıkabiliyor. Evet arkadaşlar, hangisini almak size kalmış. Ayarlarını daha sonra başka bir videoda göstereceğim. Çok kolay. Video uzamasını burada kesiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.